Selam sevgili dinleyen, ben plansız tatilleri planlı tatillere tercih eden ve bu yüzden de sık sık başına yorucu olaylar gelen adam Evren, Acil Çıkış'ın otuz altıncı bölümünü dinliyorsun.
Acil çıkış.
Geçen bir tweet gördüm. Ne oldu podcast, Netflix önerilerine, ekşi hamurlu ekmek tariflerine, canlı yayınlara filan yorulduk değil mi biraz? Gibi bir şeydi. Covid'in üzerimizdeki en büyük etkisi buydu galiba. Her şeye çok hızlı saldırdık. Ben de şimdi onun üzerine düşündüm biraz. Uzun zamandır podcast yapmak için mikrofon başına oturamadım. Lan yoksa bu da benim için Covid'in getirdiği bir şey mi olacak? Enerjim mi bitti? Yavaş yavaş yok mu olacağım diye. Ama yok, sonra kabul etmedim bunu. Sadece Covid dönemine göre daha yoğunum ve daha iyi bir planlamaya ihtiyacım var. Ve şimdi de mikrofon başındayım duyduğun gibi. Toronto'daki hayatımızda da şöyle bir şey oldu. Karantina mantığı yavaşladıkça bizim işlerimiz açıldı. Bilen bilir, burada bir dijital medya şirketimiz var ve dijital reklam ajansı gibi çalışıyoruz. İşletmelerde bu karantina sırasında fark ettik ki olay dijital reklamda. İnsanların en çok vakit geçirdiği yer sosyal medya oldu ve dijitalde olan markalar bu süreçte kazanmaya devam etti. Özellikle dijital işlerde Türkiye'nin oldukça gerisinde olduğunu düşündüğüm Kanada'da da bir aydınlanma yaşanmış görünüyor. Bu yüzden de son bir buçuk ayımız toplantılarda, çekimlerde, yolculuklarda geçti. Birçok işi de iştahla kabul ettik. Yalan yok şimdi. O yüzden de bedenim bu yoğunluğa, en azından Covid kapanması sırasında alıştığı o sakinlikten çıkmaya çalışıyor. Bu yoğunluğun gelmesi doğal olarak podcast'te darbe vurmadı değil. Sonuçta kafa direkt para kazandığımız işlere yoğunlaş Evren. Onlar hakkında düşün. Tamamen duygusal bebeğim diye telkinler salmaya başladı bana. Bu arada şirketin bünyesine podcast yapım ve prodüksiyon işlerini de kattık. Sevgili Rayka Kumru'nun Kamusal Alanda Tabusal Konular isimli aşırı bilgilendirici podcast'i ki dinlemenizi tavsiye ediyorum ve Kanada'nın en ünlü vegan şeflerinden biri olan Doug McNish'in topluma yön veren vegan kişilerle sohbet ettiği podcast'i de bizim şirkette yayına hazırlanıyor. Özellikle bu kısımlarla da ben ilgileniyorum. Yani öyle boş boş gezinmediğimi de bunları söyleyerek belirteyim sevgili dinleyen. Bu çok da önemli olmayan açıklamalardan sonra şimdi sana son plansız gezi maceramı anlatacağım ve podcast dünyasına geri dönmüş olacağım.
Acil çıkış.
Geçtiğimiz hafta sonu ki bu beş Eylül iki bin yirmi tarihi oluyor sonradan dinleyenler için ufak bir plansız yolculuğa çıktım. Şimdi Kanada'da Türkiye'deki gibi altı yedi sekiz gün tatil bulmak pek kolay olmuyor. Burada Long Weekend adında otuz beş kırk beş günde bir, pazartesi veya cumaya denk gelen, sana üç günlük bir kaçamak sağlayan, bu kaçamakları da dilersen izinlerinle birleştirebileceğin tatil imkanları sunuyor. Yani izinlerinle birleştirince işte dört beş gün tatil yapmış oluyorsun Türkiye'deki bayramlar gibi. İşte Kanadalılar için geçtiğimiz hafta sonu Havanın eğer şanslıysan güzel olabileceği son long weekend'i yaşandı ve Covid kısıtlamalarının hafiflemesiyle de insanlar kendilerini yollara attı. Bundan sonraki long weekendler ya yağmurlu ya kapalı ya da karlı olacak çünkü. İş dolayısıyla son zamanlarda çok seyahat ettiğimiz için ben evde malak gibi yatmayı düşünüyordum ama Toronto'ya ziyaretime gelen ondan birkaç gün önce de Evren ben Türkiye'ye kesin dönüş yapıyorum cümlesiyle bana şok yaşatmış olan sevgili arkadaşım Seçkin'in dürtmesiyle yine yollara düştük. Kendisini asla kıramam çünkü. Seçkin, Türkçesi Yeni İskoçya olan Nova Scotia isimli eyaletin başkenti Halifax'a gidelim. Oradan Toronto'da görme şansımızın olmadığı Atlantik Okyanusu'na bir tepeden bakıp geri dönelim dedi. Türkiye'de yaptığım en güzel tatiller hep plansız olanlardı ve bu şansı uzun zamandır bulamayan benim için de güzel bir seçenek oldu. Hadi gidelim dedim. Tek sorun şu sevgili dinleyen. Toronto Halifax arası iki büyük eyalet var ve gidiş dönüş dört bin kilometrelik bir yol. Tek gidiş hiç durmazsan on sekiz saate yakın sürüyor. Ve bizim bunu dört gün içinde yapmamız lazım. Yani şöyle olacak. Gideceğiz, kalacağız bir gece, sonra yola devam edeceğiz. Atlantik Okyanusu'na bir bakıp hemen geri dönmek için yolculuğa çıkmak gerekiyor anlayacağın. Öyle bir hızlı bir tempoda gerçekleşecekti ama benim kafama acayip yattı. Olsun dedim ya. Vallahi olsun, iki şoför süreriz. Seçkin'in iki bin on model beyaz güverciniyle yola çıktık. Fakat bilmediğim bir ayrıntı varmış beyaz güvercinde. Arabada otokruz yok. Yani hız sabitleyicisi. Hani uzun yolda bir tuşa basarak hızı sabitlediğin, ayağını böylece gazdan çektiğin ve sadece direksiyonu kontrol ederek daha az yorulmanı sağlayan o sistem. Koymamış adamlar olabilir. Sonra Toronto'dan Quebec eyaletinin başkenti olan Kanada'nın en güzel tarihi şehirlerinden biri olduğunu düşündüğüm on dokuzuncu yüzyılda sabit kalmış gibi görünen şehri Quebec City'ye sekiz dokuz saat sonunda vardık. Akşam otele vardığımda sağ ayağım sızlar durumdaydı gaza basmaktan artık. Dedik böyle olmaz. Biz beyaz güvercini <laughs> burada bırakalım. Bir araba kiralayıp yola öyle devam edelim. Çünkü önümüzde daha on bir saate yakın yol var. Ki bu sadece gidiş için. Felç oluruz. Bir de bunun dönmesi var. Sabah Quebec Havalimanı'na gittik. Oradan iki bin yirmi model Kia arabamızı günlüğü elli altmış dolar civarı bir ücret karşılığı kiraladık. Beyaz güvercinde Covid dolayısıyla ücretsiz olan havalimanı otoparkına bıraktık ve Quebec City'ye geri döndük. O Quebec City'nin tarihi havasında güzel bir kahvaltı, şehri dolaşmaca, fotoğraf çekmeler, videolara poz vermeler yapıldıktan sonra da asıl amacımıza Atlantik kıyılarına doğru gaza bastık, yola çıktık.
Dünyanın yüz ölçümü en büyük ikinci ülkesindeyiz. Her yer birbirine uzak anasını satayım. Yani bir yere ulaşmak için durmadan araba sürmen lazım. Eyaletleri de Trans-Kanada isimli çok uzun bir otoyol bağlıyor ve yeşillikler içinde kasabaların kenarından göl manzarası neredeyse hiç bitmeden yol alıyoruz. Gerçekten sürmesi çok keyifli bir yol ama sürsür bitmiyor. Bu akşam kalacağımız yerse Prince Edward Island. Gelmişken orayı da görelim dedik. Çünkü dünyanın en uzun köprülerinden biriyle karaya bağlı ve o köprüden geçmek istiyoruz. Oraya kadar gitmişiz, o köprüden de geçelim. Çünkü meşhur bir köprü. Yolda Airbnb aracılığıyla bir yer ayarladık. Gece bir gibi orada olacağız. Bu arada kaldığımız yerlerin gecelikleri hep böyle seksen dolar, doksan dolar, yüz dolar arasında değişiyor. Daha ucuza yerler var ama Seçkin biraz daha kaliteli yerlerde kalalım. Ben öyle her yerde uyuyamıyorum dediği için, ki bunu gayet anlayışla karşılıyorum. Daha yüz dolarlık yerlerde kalıyoruz. Yani eğer böyle bir düşüncesi olanlar varsa bulabilirsiniz anlamında bunu da araya katayım dedim. Biz yerimizi bulduk e, Prince Island'da ve oraya doğru yola çıktık. Gece bir gibi orada olacağız. Oraya varmak içinse New Brunswick isimli eyaletin içinden geçmemiz lazım. Quebec eyaletinin içinde üç saatlik bir yol yaptık ve Welcome to New Brunswick tabelasını gördük. O saate kadar her şey Fransızcaydı ki Quebec gerçekten Fransızca konusunda takıntılı bir eyalet bildiğiniz üzere. Tabelaların hepsi Fransızca. Quebec City'de araba park edeceğim. Fransızca yazıyor park tabelasındaki her şey ve emin olamıyorsun arabayı oraya bırakmalı mıyım, bırakmamalı mıyım? O yüzden biraz zorlanmıştık Quebec eyaletinde. Fakat New Brunswick tabelasını görür görmez her şey tekrar İngilizceye döndü ve açık bir hale geldi. Biz bu tabelayı gördükten sonra biraz daha gittik iç kısımlarda Trans-Kanada otoyolunda. Ben de diyorum ki ulan ne güzel be, yollar bomboş, araba yeni, otomatik hızla rahat rahat sürüyorum. Sonra yol dubaları çıktı karşımıza. Hızımız düştü. Kanada'da çok normal bir şeydi yol inşaatı. Asla bitmez, o yüzden şaşırmadım. Hele Quebec eyaletinde her yer duba. Durmadan yol yapıyorlar. Ama bu dubalar biraz garip abi. Yani bizi yoldan çıkarmak için yapılmış. Tek şeride falan düşmüyorlar. Direkt diyor ki sen yoldan tamamen çık ve bir yere gir. Bu beni bir şüphelendirdi ve bu şüphe kısa sürdü. Çünkü yoldan çıktık, bir boşluğa, bir araziye girdik. Ve o boşluk polis arabaları ve polislerle doluydu. Ben bunu görünce Seçkin'e döndüm ve dedim ki eyvah Seçkin, sıçtık. Dinleyenler bilir, daha önce Yukon eyaletine gitmek için bir harekete, harekete geçmiştim. Orada çadırda kalacaktım. Yukon eyaletinin o işte Alberta yakınlarında vakit geçirecektim bir ay boyunca. Fakat eyalet kapalı olduğu için gidememiştim. Bundan da bahsetmiştim daha önceki bölümlerde. Direkt aklıma o geldi. Yoksa eyalet sınırında polis neden beklesin ya? Durduk. Polis yanımıza yaklaştı. Camı açtık.
Nereye gidiyorsunuz dedi. İzniniz var mı dedi. İzin almadan geçemezsiniz dedi. Tüm Atlantik eyaletleri Covid yüzünden kapalı ve turist giremez dedi. İzniniz yok mu dedi. O zaman şu polis arkadaşı takip edin, geri dönüş yoluna sokacak sizi dedi. O polis arkadaşı takip ettik ve kendisi bizi Quebec yoluna sokup sonra arsasına geri döndü. Plansız tatiller güzeldir. Ama bana öğrettiği en büyük şey plansız da olsa bazı şeyleri kontrol etmek gerektiği. Hele ki Covid gibi bir a, farklı bir durum varsa ülkenin gerçeğinde. Ontario, British Columbia, Quebec gibi eyaletler büyük olduğu için açılmışlar, takılıyorlar, gitmek, dolaşmak serbest. Ama daha küçüklerinin henüz böyle bir planı yokmuş. Biz de bunu yolda öğrenmiş olduk. Ve bundan da haberimiz yoktu. Bakmamız lazımdı. Bakmadık. Yapacak bir şey yok. Sonuçta her eyalet küçük bir devlet gibi burada ve kendi kuralları var. Yani ne yapalım, bunları değiştiremiyorsun. Kanada vatandaşı olsan da seni oradan geri çevirebiliyorlar. altı yedi saat boşuna araba kullanmış olduk ama moralimizi bozmadı. Bu bizi durdurmadı. Quebec City'ye geri döndük. Sindire sindire oraları keşfettik. Güzel bir otelde kaldık. Zaten artık paramız cebimizde kalmıştı. Acele etmedik yani. Quebec eyaletine harcadık kalan günlerimizi. Artık Atlantik Okyanusu'na tepeden bakma planında başka bir zamanda gerçekleştiririz. Ne yapalım yani, daha buradayız.
Acil çıkış.
Acil Çıkış'ta bir bölüm daha bitti. Twitter ve Instagram üzerinden beni takip ederek yeni bölümlerden haberdar olabilirsin. Bu podcast'i şu an nereden dinliyorsun bilmiyorum ama Instagram ve YouTube olmak üzere podcast dinlenebilen tüm platformlarda aktif olarak bulunduğunu belirteyim. Eğer dinlediklerin hoşuna gittiyse beni dinlediğin platform üzerinden takibi alman ne de güzel olur. Bana ne de güzel hissettirir biliyor musun? Artık biliyorsun. Yeni bölümde görüşmek üzere.
Evren Başer'le Acil Çıkış sona erdi.